Geri zekalı sen. Yürüsene mal. Ya ne kadar geri zekalı insanlar var ya. Araba devirden düştü. Bak yüz otuzla yüz otuz gerçekten gaz kesmeyeceğim. yüz otuz vallahi yüz otuz. Bak. Görüyor musun? Nasıl giriyor? Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün güzel bir video çekelim dedim. Kanal videosuz kalmasın. Arkadaşlar her zaman önce kemerimizi bağlıyoruz. Kemersiz kesinlikle yolculuk yolculuğa çıkmıyoruz. Gerçekten arkadaşlar bu size bir ders olsun yani. Arkadaşlar bu arada size söylemem gereken bir şey var. Bugün bizim e, dükkanın önünde bir kaza oldu. Kaza yaptık. E, daha doğrusu biz yapmadık da. O da bizim bir akrabaydı. Bizim müşterinin arabası geldi. Kapının önünde duruyordu. Aynı. Ben arabayı aslında oraya koyacaktım. Sonra bilmiyorum dedi. İçimden bir his koyma dedi oraya. Ben de dedim sıfır yanaşayım, böyle mili mili milimi milimine yanaştım. Yanaştım işte. Sonra e, önde bir park yeri kaldı tabi. O da dar bir park yeriydi. Müşteri de geldi arabasını oraya koydu. Bir tane e, öbürü de akrabamız. Bir tane de geldi. Adam tabi bizim genlerimizde var araba hastalığı. Yanlıyordu, toparlayamadı. E, direkt arabaya girdi. Direkt girdi. Yani mahvetti araba. İkisi de mahvoldu daha doğrusu. Kafasını vurdu işte. E, şeyini vurdu. Bacağını herhalde incitti. Yani kötü bir kazaydı. Ben şimdi size şeyini koyarım. Nedir ismi? Resmini koyarım. Zaten bizim takipçilerin çoğu bizim dükkanı da şeyi de biliyor. Yani defalarca kez gelip gören oldu. Yani anlayacağınız arkadaşlar durum bu. Ee, kötü bir gündü. Şimdi ben Arnavutköy Bolluca'dayım. Ben sürekli buralardayım arkadaşlar. Yani Bolluca'yı avucumun içi gibi bilirim. Çünkü daimi geliyorum buralara. Arnavutköy'ün en iyi bildiğim yerlerinden biri burası. Şimdi siz diyeceksiniz ki bu kola kalitesiz bir kola. Hayır arkadaşlar, içindeki kaliteli bir kola. Ama kutusu kalitesiz. Çünkü kolayı bunun içine koydum. Buz gibiydi. Bir daha da uğraşmak istemedim. Bu arada arkadaşlar arabayı satıyor muyuz diye bir şey de söyleyeyim size. Arkadaşlar arabayı satacağız. Gerçekten satacağız. Bilginiz olsun yani. Sebebi ne? Arkadaşlar aracın kilometresi yeterince geldi. Yani bayağı yükseldi. Bu aralarda bir yoğunluk var. Hem ben çalışıyorum hem babam çalışıyor. Yani gerçekten vaktimiz olmuyor gidip araba bakmaya falan.
Yani bir anda arabayı satabiliriz. Yani bir bakmışsınız yok, o derece yani. Ee, bakımları geliyor sürekli. Servise veriyoruz. Bir şeyini yapıyoruz. Başka bir şeye arızalanıyor. Ford güzel araba. Ben bir şey demiyorum ama ee, bu Peugeot motoru kullanıyor ya. Gerçekten o motor iyi bir motor değil. Ford'un orijinal motorları mükemmel ama ee, bu başka markaların motorunu kullanıyor. Acayip kötü bir motor. Gidiyor bak, güçlü. Ford'un motoru, şey Peugeot'un motoru ama yani gidiyor, güçlü bir motor. Üstelik turbosu falan ona göre daha büyük. Peugeot'un serilerine göre daha büyük bir turbosu var. Gerçekten araba güzel. Ben arabamı seviyorum yani. Arabada sıkıntı yok yani. Bu iki bin on beş model bir araba. Gel iki bin on beş hatta iki bin on dokuz iki bin yirmi model kedi getir. Yemin ediyorum bak iddiasına varım. iki bin yirmi kedi getir, onun direksiyonu bununki kadar yumuşak olamaz. Her iddiasına da varım. Yani o derece. Her iddiasına varım. iki bin yirmi model kedi getir, onun direksiyonu bununki kadar yumuşak değil. Ta ki iki bin yirmi birde makyaj gören kasaya kadar. Makyajlı kasanın direksiyonu çok güzel. Ben onu sürdüm. Hatta makyajlı değil ki o. Yeni kasa, bildiğin yeni kasa. Çünkü eski kasası makyajlıydı. Sürekli makyaj verip verip şey yapıyordu. Piyasaya sürüyordu. Şimdi benim burada devri düşürmeden çıkmam lazım. Yoksa araba çıkmaz. Çok dik bir rampa. Şimdi siz de anlayacaksınız. Yüzle çıkıyorum şu an. Bu rampayı biliyor musunuz? Bir saniye fren. Bu rampa arkadaşlar e, haberlere çıkmıştı. Burada tırlar kaza yapıyordu kışın. Bakarsanız gerçekten kötü bir yol. Bakın. Lastik kaya kaya anca duruyor. Gerçekten zor bir. Bak ben mesela burada biraz süratli olsam, bırak kışı, şu an bile araba kayar yani. Yüklü olduğum zaman. Ben durmadan yeşil yanacak. Durmuyorum. Hadi. Durmuyorum. Durdum. Ha bak yeşil yandı. Bende böyle bir şey var işte.
Bu triyer setinde bir yan hata var. Ona yaptırmam lazım. Gaz çek kestiğim zaman bir ses yapıyor. Bunun yapılması gerekiyor. Ben sanayiye götüreyim. İyi bir usta yapsın bunu ya. Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Gerçekten şu anki ustalar, ya şu an şimdi hepsinin hakkını yemeyeyim. İyileri vardır aralarında. İyilerinin ben elini öpüyorum gerçekten. Ama şu an piyasada temiz usta nadir kalmış. Çok az var. Ya hangi ustaya gidersem gideyim yapamıyor kardeşim. Vallahi yapamıyor ya. Ustaya giriyorsun, bir şeye baktırıyorsun, hemen bin lira. Bin lira gitti bile. E o derece yani. Gerçekten öyle. Şu anki ustalar yani çoğunluğu bilmiyor işi kardeşim. Bilmiyor. Yeni ustalar uzaktan eğitimli usta olmuşum tarzında yani bilmiyorlar. Ağla kalbim ağlasın. Geri zekalı sen. Yürüsene mal. Ya ne kadar geri zekalı insanlar var ya. Araba devirden düştü. Ha devir aldı. Araba devir aldı yine. Hop hop hemen. Yere gireceksin şimdi. İyi gidiyor ya. Şerefsiz iyi gidiyor. Oo bak bu da bizim, tanıyorum bunu. Mustafa abim. Onun arabası. Nerede görsem tanırım. Klima çekişi bayağı engelliyor ya.
Hemen yüz kırk. Şu an ekran ötüyor çünkü gizli özellik açtırdım. Gizli özellik ne? Bak yüz otuzla yüz otuz gerçekten gaz kesmeyeceğim. yüz otuz, vallahi yüz otuz. Bak görüyor musun? Nasıl giriyor? Bana gelip Doblo'larla hava atmayın bu konuda. Kardeşim en iyi yol tutan araba ticari kısmında Ford'tur. Bunu inkar edemezsin. Oraya Fiorino veya başka bir markayla girseydim şimdi araba uçmuştu. Takla atmıştık. Zaten yüz kırk yapmıyor da araba. Yani hiçbir arabayı kötülemiyorum. Ama gerçekten iyinin iyisi vardır. Gidip başka arabalara laf atmayın. Bak ben kolay kolay gidip e, altından kalkamayacağım bir arabaya laf atmam. Atmam kardeşim. Mesela ben kediye laf atarım. Niye atarım? Ben kedi, kediden çok daha iyi özellikleri olan bir araba yani bence. iki bin on beş model kediden daha çok donanımlı bir araba. Cam tavan iki bin yirmi birde gelmiş bir araba kedi yani. Öyle düşün. Bu videoda bayağı keseceğim yerler olacak. Çünkü bayağı beklediğimiz yerler oldu. Bu akşam güzel bir montaj yapayım bu videoya. Arkadaşlar bugünün böyle geçti işte. Bunda daha anlatılacak bir şey yok bence.